Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Geçen hafta başlattığımız Bundle Size optimizasyonu maceramızın ikinci bölümüne hoş geldiniz diyorum. İkinci bölümde ne göreceğiz? Compression webpack plugin'ini göreceğiz arkadaşlar. Bu bizim için ne yapıyor? Hepsini teker teker konuşacağız. Yavaştan uygulamalı halde anlatmaya başlayalım o zaman. Evet arkadaşlar, bu Compression webpack plugin'i bizim için projemizde bulunan dosyalarımızı zipliyor. Yani zipliyor, işte Brotli yöntemini kullanarak zipleyebiliyor. Bir sürü zipleme yöntemi var. Biz tabi bugün ikisine bakacağız. Sadece gzip ve Brotli'yi inceleyeceğiz. Şimdi onun için ilk önce webpack plugin webpackjs.org sayfasından pluginimizi projemize yükleyelim. Şöyle terminalimi açtım. Yapıştırdım. Evet, başarılı bir şekilde zaten hızlıca yükleniyor. Biz bunu şimdi webpack config.js dosyamızda kullanacağız. Burada nasıl kullanılacağını da göstermiş bizim için. Compression plugin. Şimdi şurayı kapattım. Aşağıya geliyorum. New deyip compression plugin deyip oluşturuyorum ve içerisine bir obje alıyorum. Objede algoritmasını gzip olduğunu söylüyorum ona ben. Şimdi geçen hafta zaten chunklara bölmüştük projemizi. Şimdi production modunda bir çalıştıralım. Bakalım bizim için ne yapacak. Evet, şurada bak gördüğünüz gibi birkaç tane uyarı verdi. İşte limiti 244 kilobayt tarzında. Bunun için de şöyle bir şey yapabiliriz arkadaşlar. Performansa gelip hints false dediğimizde bu da bizim için gelecek olan uyarıları kapatıyor. Tekrardan bir build alacağım ben. Şurayı da kapatayım. Evet, bizim için artık bir uyarı vermemeye başladı. Bakalım ziplenmiş halleri ne kadarmış dosyalarımızın. Burada işte text.js'i örnek alalım. 43 kilobaytmış. Buraya geldiğimiz zaman 10 kilobayta düşmüş. Gzip yöntemi gayet makul bir yöntem. Zipleyebiliyor. Bunu ayrıca dinamik de yapabiliyorlar. Yani proje bazen dinamik yapıyor bunu. Şimdi bir de şeyi görelim istiyorum. Brotli. Yani Brotli daha çok tercih ediliyor. Brotli'nin tabi sadece HTTPS'lerde kullanıldığını unutmayalım. Onu da ek olarak söyleyeyim. Şuradan dist klasörümü siliyorum. Şimdi Brotli içinde webpack plugin'in içerisinde şurada kullanım yöntemlerinin aşağısında olması lazım. Şöyle bizim için bir kullanım yapmışlar. Evet.
Hatta ikisini de inceleyelim ya. Evet, şu multiple olanı kullanalım. New Compression plugin'in altından aldım. Plugins'leri şuraya plugin'i yerleştirdim. Biz tabi burada Brotli kullanırken de zlib'i kullanmamız lazım. Bunu da buraya import ediyorum. Onun dışında Brotli'yi de görebilmemiz için arkadaşlar bir webpack bundle analyzer Brotli diye bir plugin var. Onu indireceğim. Şöyle npm install --save -dev webpack bundle analyzer -brotli diyorum. Ve paketimi indirmeye başlıyorum. Harika, paketimizi de indirdi. Şuradan hatta kapatıyorum hepsini. Burada arkadaşlar sadece kullanacağımız şu. Şöyle bundle analyzer plugin -brotli diyoruz. Bizim için artık Brotli'leri de gösteriyor. Brotli şeklinde sıkıştırılmış dosyalarımız da yani. Şöyle terminalimi açıyorum. Tabi burada şimdi bizim için oluşturacak olan file name'lerde path demiş. Ben burayı name şu kısmı siliyorum. Gzip için de şu kısmı name'e çevirip base'i sileceğim. Daha görünür olsun. Burada arkadaşlar test olan yerde hangi dosyaları görmesini istiyorsak işte CSS, CSS, HTML, JS dosyaları, algoritması, minimum ratio, threshold'u var. Şimdi şu an hemen build alıyorum ve bakalım bizim için ne yapacak. Biraz yavaşlattı. Şöyle ilk önce dist klasörümün altına geliyorum. Dist klasörünün altında home.br yani brotli, home.cz yani gzip klasörünü oluşturmuş bizim için harika bir şekilde. Şimdi burada arkadaşlar <clears throat> birbirlerinin farkını görmeye başlıyoruz. Şimdi ne örnek alalım buradan? Yine text.js'i örnek alalım. Normal hali 43.41 KB, zipli hali de 10.87 KB, Brotli hali ise 9.4 KB. Yani bunun için yaklaşık %10, %15 civarında daha çok sıkıştırdığını söylüyorlar. Google tarafından yapılmış bir Brotli plugin'i. Şöyle daha ondan belirgin nasıl yapabiliriz? Şöyle buradan bakalım direkt. Yani zaten üstüne gelince gösteriyor. Mesela Vendors'u zipli hali 241 KB iken Brotli hali 190 KB'a düşmüş. Node modules üzerinden bakalım yine. Normal Parsed size hali 826 KB, ziplenmiş hali 241, Brotli size yine 190 KB. İşte route'umuz var. Route'da da normal hali 262 KB iken işte ziplenmiş hali 65.19 KB, Brotli size'de 54.32 KB'a düşürmüş. Gayet başarılı bir plugin arkadaşlar. Şimdi ziplenmişler yerine yani gzip yerine neden Brotli kullanalım? Brotli arkadaşlar çok faydası var. Yani bayağı sıkıştırıyor. Sıkıştırması demek bir yandan yani projemizin hem hızını hem de performansını etkileyecek birçok şeyi var. Buna hepimiz hakimiz zaten. Şöyle bu dist klasörünü de siliyorum. Arkadaşlar, Compression Webpack plugin bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Serimizin bir sonraki bölümünde ise işte tree shaking'lere bakacağız. Tree shaking nasıl yapılıyor, nerelerde kullanılıyor? Bunları inceleyeceğiz. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.